Evet, şu bardak çay elli beş lira. Adapazarı'nda, Pamukova'da. Ha bu çay elli beş lira. elli beş lira. Memleketin anasını ağlattınız lan. Ha, ver yansın, uçuyoruz. Uçuyoruz. Sinek avlayı şu an, sinek. Ha. Sinek avlayı. Sinek. Böyle sinek avlarsın. Böyle sinek avlarsın ha. elli beş liraya bana çayı satarsın ha. Uçuyoruz. Eskişehir'den Kocaeli'ye çalışıyorum tırla. Çok yorgundum, dinleneyim dedim. Tesislerinde durdum. Çayla alacağım dedim. Dediler buradan. Aldım çayı, geldim kasaya. Borcumuz ne dedim. Dedi elli beş lira. Pardon dedim, elli beş mi dedin? elli beş. elli beş mi? elli beş. yetmiş lira para verdim. Fişini de alayım dedim. Fişini bana vermediler. Paranın üstü on beş lirayı aldım. Geldim arabanın yanına, bu bana çok koydu. Yani bu bana çok koydu. İşte bu bardaktan bana verdiler onu. Bu bardak. O günden sonra, o günden sonra şu termosa altı yüz lira para verdim, termostan çay içiyorum. İşte, işte böyle termostan çay içiyorum. Böyle bir zalimlik olmaz. Gerçekten olmaz. elli beş lira bir bardak şuna elli beş lira para. elli beş lira para buna verilmez. Ayıptır. Bunu almak da ayıptır. Biz Türkiye'nin tırcılar, Türkiye'nin bütün ekonomisi, her şeyi bizim elimizden geçiyor. Bizlere farklılık olması lazım. Tahılı, sebzesi, meyvesi, sanayi ürünü hepsi bizim elimizden geçiyor. Bunu çektikten sonra bunun videosunu Facebook'a attım.
Evet.
Bekledim. Belki bir özür dilerler benden değil. Bir haftadan fazla bekledim. Özür dileyen de yok. E siz bunu hak ettiniz demek, biz buraya gelen gidenden yok. Belki de yemeğin tabağı bin lira orada. Ne malum. Bu çay elli beş liraysa o da öyledir yani bence. üç dört sene önce gittiğimde yemeği yedim. Parayı öderken bana dediler ki amca sen tırcı mısın? Evet ben tırcıyım dedim. Yüzde kırk indirimde yaptılar. O indirimini burada bindirdi bana. Burada bana bindirdi bunu.
Evet. Bu insanlık değil. Böyle insanlık olmaz. Denetleme yok, bir şey yok. Şimdi o hayfı aldı benden katlan. Sen misin yüzde kırk indirim al, indirdim sana? Yok, onlar yalan. Orada bedava çay öyle tırcılar için sosyal bir oturma yeri şeyi hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok orada, onu yalan. Öyle bir şey olsaydı bana derdi ki tırdan indi mi kameralar var. Amca sen şöyle geç, siz tırcısınız. Burası budu dine. Ha öyle şey yok. Onu yalana sarılmasın kimse. Ben yalan konuşmuyorum. Ben benden alınanı söylüyorum. Uğramadım, yanından geçiyorum. Şimdi hiç oldu boş kervan. Bomboş duruyor. Yanından geçiyorum. Hiç gelen giden uğrayan yok. Çünkü haksızlık var burada. Böyle bir şey olamaz yani. Al bak altı yüz lira. Mal sahibi etti beni. Daha ben sana elli beş lira bu ne ya? Bu ne ya? Vicdanın kurusun ya. elli beş lira ya. Ha, tamam elli beşe verdim verdin. Bana patron diyor ki dedim elli beş lira çay parasını vereceksin. Fişini götür ben sana on tane vereyim dedi. Fişi de vermedi bana. Nasıl bir tesis bu ya? Ben kimseden korkmuyorum. Böyle bir şey olmaz. Ya herkes bilsin. Benim gibi bir, bir sürü tırcı arkadaşım var. Bir de sor, söylemişler ki normaldir elli beş lira çay parası. Ya nasıl normal olur be Allah'ınızı severseniz ya. Yapmayın böyle be ya. Vallahi yapmayın, billahi yapmayın yani. Kör tuttuğunu, topal yakaladığını dövüyor burada ya. Demeyeceğim öbürünü. Öbürünü demeyeceğim. Anlayan anladı.